Ben Bekir Özkaya. Güzel Bahçe Yerki'deyiz. Şahane bir portföyümüzdeyiz. Ticari olan bu portföyümüzle ilgili teknik detayları Bekir Bey'den rica Herkese merhabalar. Şu anda Seferihisar İzmir Caddesi üzerindeyiz. Zaten arka taraftaki trafiğin gürültüsünden de ne kadar yoğun bir yerde olduğumuzu anlayabiliyorsunuz. 240 metrekare üstte giriş katında bir kapalı alanımız var. 120 metrekare de bodrum katta kapalı alanımız var. Burada bizim lokasyon olarak çok büyük avantajımız var Mehtap Hanım. İzmir-Çeşme otobanına 2 kilometre mesafedeyiz. Evet. Denize ve Mithatbaşı Caddesi'ne 3 kilometre mesafedeyiz. 15 kilometre Urla'ya mesafemiz var. 55 km çeşmeye mesafemiz var. Güzel Bahçe merkeze 7 kilometre mesafemiz var. Kuşadası'na da 120 kilometre mesafemiz var. Yani Yarımada ve diğer yazlık bölgelerin tam merkezi konumundayız. Yani burada bir kişi ticaret yaptığı zaman veya bir üretim yaptığı zaman burada çok rahat bir şekilde sergileyebilir ve pazarlamasını ve lojistiğini de çok rahat bir şekilde yapabilir. Böyle bir avantajımız var. Kaç yıllık bu yapımı? Mehmet Hanım, burası 2012 yılında yapılmış. 2012 yılında yapı kullanım izin belgesi alınmış. Herhangi bir problemi yok. Şu anda içinde kiracısı mevcut, çelik kapı imalatı ve satış yapan bir firma. Burası 5 yıllık kontratı olan kurumsal kiracılı bir iş yeri. Burada zaten kiracı sıkıntısı hiçbir şekilde yaşanmaz. Bölgemizde lüks villalar, lüks restoran ve kafeler ve evet. bu tarz iş yerleri mevcut. Yani caddeye çıktığınız zaman da zaten Seferihisar İzmir Caddesi'nin üzerinde boş bir mağaza şu anda bulamazsınız. Çok rahat kiraya verebilecek ve hazırda da şu anda düzgün kirasını yani kurumsal bir kiracımız mevcut. Peki Bekir Beyciğim bu ticari mülkümüzün yüksekliğine kadar acaba? Onun ölçülerini aldık mı? Evet Mehtap Hanım burada giriş katımızın kat yüksekliği 3.2, 3.20. Bodrum katta da 2.8. Yani Kat yüksekliklerimiz iyi. Münkümüzde elektrik, su, mutfak, buna benzer detaylar e, videoda tüm, göreceğiz ama hı. sizden de tüm, bir duymak isteriz. Tüm altyapı üzere. hazır. Tüm altyapı hazır. Yani elektriği, suyu e, mevcut. E, tuvalet, hmm. mutfak mevcut şu anda kullanılır durumda. O konularla ilgili hiçbir eksiğimiz yok. O zaman şimdi bir de sizden ricamız mağazamızın cephesiyle ilgili bizi bilgilendirir Tabii. misiniz? Tabii. E, Hanım burası e, zaten 20 metre genişliğinde bir cepheye sahip. 13 metrede derinliği var dükkanımızın. Bu 20 metre genişliğindeki cephemizin önünde de 15 metre genişliğinde bir alanımız var. Yani yoldan sonra bir zaten sokak geçiyor. Onun sonrasında da 15 metre bir genişliğimiz var. Bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Yani bizi buraya malzeme getirdiğimiz zaman indirirken, bindirirken, manevra yaparken araçlar çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani manevra kabiliyeti yüksek burada araçların. Park sorunumuz hiçbir şekilde yok. Yani görüldüğü şekilde burada 5 sıra zaten araç çok rahat park edebilir. Arkasında da araç park edebilir. Buraya kamyon, tır, direkt şehirler arası yoldan girip... Birazcık mağazaya özel otopark galiba. Tabii ki, tabii Binanın ki. kendi Binanın otoparkı kendi, var. Evet, evet Mehtap Hanım, <laughs> doğru diyorsunuz. Binanın kendi otoparkı orada mevcut, mağazadan bağımsız. Burada hem otopark açısından hem de manevra kabiliyeti açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Peki Bey, bir de bu kapıların arkasını merak ediyorum ben. Hani hepsinde ayrı ayrı odalar mı var <gülüyor> acaba? <gülüyor> Hayır Mehtap Hanım, bu kapıların arkasında birer metrelik mesafelerimiz var. Bu kapı firmasına özel alçıpanlarla bu bölmeler yapılmış kapıyı gösterebilmek için. E, bu şekilde zaten 20 metre genişliğimiz, 13 metre de derinliğimiz oluyor. Merdiven e, boşluğundan düştükten sonra da 240 metrekare e, bir yukarıda alanımız kalıyor. Az önce söylediğim gibi aşağıda da zaten 120 metrekarelik bir kapalı alanımız vardı. Güzel Bahçe Yerki'nin en işlek bölgesindeki İzmir Sarı Caddesi'nde olan bu portföyümüzle ilgili tüm detayları videoda izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Tüm yatırımcılarımızı portföyümüze bekliyoruz. Hoşçakalın.